Etkinliğimize destek veren Demokratik Kitle Örgütü temsilcileri, üyeleri, ADD üyeleri ve basın mensupları. Hepinizi Atatürkçü Düşünce Derneği Konak Şubesi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz içeride ve dışarıda ülkemiz sıkıntılı günlerden geçiyor. Özellikle 24 Ağustos'taki Fırat Kalkanı Harekatı'ndan sonra içeride ve dışarıda haliyle terör tırmandırıldı. Biz Atatürkçü Düşünce Derneği olarak Fırat Kalkanı Harekatı'nın başarıya ulaşmasını istiyoruz. Bu konuda Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ve güvenlik güçlerini sonuna kadar destekliyoruz. Ve biliyoruz ki bu son dönemde tırmandırılan terörün de altında Fırat Kalkanı Harekatı'nda başarılı olmamamız, oradan çekilmemiz talebi var. Ve bu olayın arkasında da hepimizin bildiği gibi Amerika Birleşik Devletleri ve diğer onun emperyalist ortakları var. Değerli arkadaşlar, bu iç içeride ve dışarıdaki bu terörle mücadele sırasında yaşamlarını yitiren tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Anıları önünde saygı ve sevgiyle selamlıyoruz onları, ruhları şad olsun. Şimdi sizleri konuşmaya başlamadan önce bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı söylemeye davet ediyorum. Ruhları şad olsun. İstiklal Marşı'nı hep birlikte söylüyoruz. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten ocak kuvvet milletimin Yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak. Fatma kurban olayım, çehrenin ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir cümle bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, fakat ama milletimin istiklal. Teşekkürler. Değerli arkadaşlar, şimdi Atatürkçü Düşünce Derneği tarafından hazırlanan ve şu anda yurdumuzun dört bir yanında 341 şubede eş zamanlı olarak okunan basın açıklamasını sizlere de okuyacağım. Halkımıza ve milletvekillerine çağrı. Bu oyunu hep birlikte bozalım. Evet, mesajımızı hem halkımıza hem milletvekillerine, özellikle MHP'li milletvekillerine iletiyoruz. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak mecliste ikinci turu yapılacak başkanlık sistemini içeren anayasa tuzağına karşı görüşlerimizi halkımızla paylaşmak istiyoruz. Bugün yaşadığımız tehlike Türkiye Cumhuriyeti'nin etnik, dinsel ve siyasal yapıda parçalanmak istenmesidir. ABD emperyalizmi ve siyasi iktidar Büyük Orta Doğu Projesi politikalarına uygun olarak Türkiye'ye bir anayasa ve başkanlık sistemini ısrarla dayatmaktadır. Genişletilmiş Kuzey Afrika ve Orta Doğu projesi kapsamında Irak, Sudan, Libya, Yemen fiilen bölünmüş, Suriye'de bölünme sürecine sokulmuştur. Ülkemiz de bu bölge ülkeleri gibi anayasa yoluyla aynı akıbete sürüklenmeye ve böylece önümüze yeniden konulmak istenen Sevr'i kabule zorlanmaktadır. Anayasaya aykırı olarak yapılmak istenen antidemokratik anayasa değişikliği tüm yetkilerin bir kişide ve denetim dışı olarak toplandığı diktatoryal, ceberrut ve keyfi bir yönetim yaratması yanında ülkenin bölünmesine yol açabilecek hükümler taşımaktadır.
Anayasa, vatanımızın bütünlüğü ve milletimizin birliğinden yana olan tüm milletvekillerine sesleniyoruz. Parça tesirli bir bombaya benzeyen Cumhurbaşkanlığı sistemi adı altında pazarlanan rejim değişikliği Atatürk Cumhuriyeti'ni parçalayacaktır. Tekrar ediyorum. Parça tesirli bir bombaya benzeyen Cumhurbaşkanlığı sistemi adı altında pazarlanan rejim değişikliği Atatürk Cumhuriyeti'ni parçalayacaktır. Gelin 1 Mart 2013 Irak tezkeresinde olduğu gibi birlik olalım ve emperyalizmin oyununu bozalım. Gelin aynı 1 Mart 2013 Irak tezkeresinde olduğu gibi birlik olalım ve emperyalizmin oyununu bozalım. Atatürkçü Düşünce Derneği, Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletini paramparça edecek olan bu başkanlık tuzağına karşı Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu iradesinden aldığı güçle tüm demokratik yolları kullanarak bu gidişi durdurmak için gerçekleri Türk milletine anlatmaya kararlıdır. Başta siyasi partilerimiz olmak üzere tüm demokratik kitle örgütlerine çağrımız şudur. Artık mesele bir siyasi parti meselesi değil, memleket meselesidir. Gelin aramızdaki tüm ayrılıkları bir kenara bırakarak başkanlık sistemi adı altında önümüze tekrar konulmak istenen Sevr'i yırtıp atalım. Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkezi. Değerli İzmirliler, Fırat Kalkanı Harekatı'nda birliği, birlik ve beraberlik içinde olmamız gerekir. İç cepheyi güçlendirmemiz gerekir. İçeride, ülke içinde güçlü olmayan bir ulus, bir devlet dışarıdaki düşmanla mücadelede güçlü olamaz. Bu eşyanın tabiatına aykırıdır. Ancak tam birliğe, beraberliğe ihtiyacımız olduğumuz şu dönemde başkanlık rejimi ya da cumhurbaşkanlığı sistemi diye bize dayatılan bu anayasa değişikliği içeride bölünmeye hizmet etmektedir. Biz nasıl birlik olacağız? Nasıl beraberlik içinde o mücadeleye destek vereceğiz? İçeride hayırcılar ve evetçiler olarak birbirimizin boğazına mı yapışacağız? Şu anda iktidar da aslında kendi ayağına kurşun sıkmaktadır. Bu Fırat Kalkanı Harekatı'nda PKK ile mücadelede başarılı olmak isteyen iktidar için de bir handikaptır.
Bu onun gerçekten başarılı olma niyeti varsa bu niyete tamamen aykırı bir gelişmedir. Aynı şekilde MHP'li milletvekillerine de çağrı yapıyoruz. Başkanlık rejimi, Cumhurbaşkanlığı sistemi tamamen iki partiye endeksli bir sistemdir. MHP diye bir parti böyle bir şey gerçekleşirse MHP diye bir parti kalmayacaktır. Nasıl bir parti kendi yok olmasına çanak tutabilir, kendini feshetme sonucu ya da kendini kapatma sonucu verecek bir eylemi destekleyebilir? Değerli arkadaşlar, desteğinizden ötürü hepinize teşekkür ediyorum.